Ya çok kısa sürecek de sen de siz de konuştuklarımızda hemen şey yapabilirim. Daha uygun hava. Bunlar başka birinde şey yapacak. Yapalım. Dünya Etnospor Konfederasyonu olarak Başkanımız Bilal Erdoğan'ın öncülüğünde geleneksel Türk çadırlarımızı Kahramanmaraş bölgesinde farklı farklı bölgelerde yaklaşık bugüne kadar 800 çadır kurduk. Kurduğumuz çadırların devamı olarak da Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi kampüs alanı içerisindeyiz. Burada da 200 çadır kuracağız geleneksel Türk çadırlarından. İçinde tuvaleti, banyosu ve küçük bir mutfağı olacak. Yaşam alanları, yaşam konforu anlamında vatandaşlarımıza hizmet verecek. Aynı zamanda obalarımızın, dayanışma obamızın içerisinde de farklı etkinliklerin olduğu, çocuklarımızın burada daha iyi zaman geçireceği alanlar kuracağız inşallah.